İle Mersin Ziraat Odası ortaklığında, ortaklığında düzenlediğimiz basın açıklamasına hoş geldiniz. yirmi iki Şubat gecesi başlayan ve sonraki dört gün devam eden eksi altı ile eksi sekiz dereceye kadar düşen ve geceden sabaha her gece beş altı saat süren süreyle devam eden düşük sıcaklıktan dolayı don afeti yaşanmış olup başta Adana, Mersin olmak üzere Doğu Akdeniz bölgesindeki üreticilerimiz büyük zarar gördü. Ekili ve dikili alanlarda oluşan zirai don felaketi ile domatesten patatese, maruldan karpuza, narenciyeden nektarin ve sert çekirdeklere kadar tüm ürünlerde çok ciddi kayıplar oluştu. Bölgelerimize göre değişmekle beraber eksi altı ile eksi sekiz dereceye kadar düşen hava sıcaklığında maalesef yetiştirilen ürünler yerle bir oldu. Ve tüm üreticilerimiz ürettikleri ürünler çeşitlere göre yüzde elli ile yüzde seksen arasında, erken sert çekirdeklerde ise yüzde yüze yakın zarar gördü. Aslında tarımsal üretim neredeyse başlamadan bitmiş oldu. Özellikle narenciye başta olmak üzere çok yıllık bitkiler sadece bu yılın ürünleri açısından değil, hem ağaçlar hem de önümüzdeki yılların verimi açısından büyük zarar gördü. Yaş sebze ve meyve turunçgil, turunçgil deposu sayılan Doğu Akdeniz bölgesindeki bu felaketin aslında yalnızca tarıma ve çiftçiye değil, aynı zamanda ülke ekonomisine de büyük zararlar oldu. Çünkü bu durum üreticilerimizi, tüketicilerimizi, ihracatçılarımızı, dolaylı olarak da çiftçilerin ilaç, gübre ihtiyaçlarını karşılayan zirai ilaç ve gübre bayilerini de mağdur edecektir. Don felaketinden dolayı tarla ve bahçelerde ürün kalmadı. Bu durumda rekolte ciddi kayıplar yaşanacak. Rekoltede ciddi kayıplar yaşanacaktır. Ülkemizin de gıda egemenliğini riske sokacaktır. Nihai tüketici konumundaki halkımız ise gerek don felaketi ve gerekse geçtiğimiz günlerde mazota gelen zam ile güvenilir gıdaya yüksek fiyatlarla sahip olma durumuna karşı karşıyadır. Tarım ve Orman Bakanı Sayın İbrahim Yumaklı'ya sesleniyoruz. Başta Doğu Akdeniz bölgesi olmak üzere don felaketinden etkilenen bütün bölgelerin afet bölgesi ilan edilmesini istiyoruz. Üreticilerin tarım kredi kooperatiflerine, Ziraat Bankası'na ve diğer özel bankalara olan tarımsal kredi borçlarının en az iki yıl ertelenmesini talep ediyoruz. Çiftçi zararlarının doğru ve hızlı bir şekilde tespit edilip hemen karşılanmasını, çiftçilerimizin de tarım alanlarını yeniden ekip dikmeleri için ilave kredi, faizsiz kredi, destek ve teşvik verilmesini istiyoruz. Tarsim uygulamalarının risk durumlarında ülkemizin tarımı ve Mustafa Kemal Atatürk'ün milletin efendisi dediği çiftçiler lehine düzenlenmesini ve yenilenmesini talep ediyoruz. Son olarak da zarar gören ekonomik sıkıntılar nedeniyle tarım sigortası yaptıramayan çiftçilerimizin de unutulmamasını istiyoruz. Unutmayalım ki çiftçimizin emeği yarınımızın bereketidir.
Tüm bölge üreticilerine yaşanan don felaketinden dolayı geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. Teşekkür ederiz. Şu kadar dekar diye bir şey yok. Şu anda bitkiler yaşayan cin, e, canlı bir materyal olduğu için zarar eşiği henüz tam olarak belirlenmedi. Ama bölgesel olarak Erdemli'den Hatay'a kadar olan tüm bölgeyi, işte metrekare olarak artık siz dekar olarak siz düşünün. Bu bölgedeki tüm tarım alanları etkilendi. Yani burada etki oranı işte sahil kesimlerde yüzde otuz yüzde elli aralığında, ova kesimlerde yüzde seksen civarında, narenciyede ve sert çekirdeklerde bu oran çok daha yüksek. Ama gene de şu an için tam yani kesin bir zarar eşiği net olarak verilemiyor.
Hasar tespitleri sürüyor zannediyorum.
Hasar tespitleri Tarım Bakanlığı yetkilileri de sürdürüyor. Tarsim yetkilileri de sürdürdüklerini söylüyorlar ama Tarsim'de uygulamalarda çiftçi lehine, az önce basın açıklamamızda belirttiğimiz gibi çiftçi lehine değil kendi lehlerine bir çalışma yapıyorlar. Çünkü Tarsim'de kendilerinin uygulamadaki yapmış oldukları bir şey var. yüzde on ve yüzde ondan sonra geri kalan da yüzde kırkı bir muafiyet tutma oranı var. Bu oranları neye göre belirlediler onu bilmiyoruz. Bu oranların bu yıl için kullanılmamasını talep ediyoruz. Çünkü yani şu anda narenciyenin bazı çeşitlerinde sürgün dönemiydi. Yani erken uyandığından dolayı ılıman iklimden o sürgünün uçlarında çiçek gözleri oluşacaktı. O sürgünler bu dondan, don felaketinden dolayı tamamen yandı. Ve dolayısıyla yeni bir sürgün dönemi ancak e, Nisan sonu gibi olacak. Nisan sonu gibi olacak olan şeyde sürgün döneminde de eğer aşırı sıcak olursa zaten çiçek gözü oluşmayacak. Dolayısıyla bu yılın mahsulü tamamen gitmiş olacak. Sert çekirdeklilerde çiçek döneminde yakalandığı için onlar yılda bir sefer çiçek açan bitkilerdir. O çiçeklerin tamamı dondu. Yani erken çiçek açanlarda. Geççi çeşitlerde belki olabilir. O da orada da gözler kabarmaya başlamıştı. Gözler kabarmaya başladığı dönemde de soğuktan etkilenebilirler. Onu da zaman içerisinde göreceğiz. Çiçeklenme olup erkek çiçek şeklinde de çiçek açabilir. Yani gözde çiçek varmış gibi görünür ama meyve tutacak çiçek olmayabilir.
Teşekkür ederim efendim.
Başkanım, izniniz, izniniz olursa
Sağ olun.
Buyurun.
e, beyefendinin sorduğu soruya Mersin özelinde bir bilgi verebilirim. E, sadece bizim Mersin ilimizde yüz elli bin dönüm ekili ve dikili alanlarda e, zarar gördüğümüzü tahmin ediyoruz.
Maliyeti yüksek. Bu konuda sübvanse var. yüzde elli sübvanse vardı. Hala devam ediyor mu onu tam olarak emin değilim. Ama bu yaşadığımız don felaketinde yani beş altı saat süren eksi altı eksi sekiz derecede pervane de işe yaramaz. Ha, burada üreticilerimiz kendi çabalarıyla işte pervanesi olmayan üreticilerimiz, özellikle sert çekirdekli meyvelerdeki üreticilerimiz işte lastik yakma, saman balyası yakma şeklinde tedbirlerle mücadelesini yaptı. Ama bu derecedeki donlarda onlar da hiçbir işe yaramıyor. Pervanenin de işe yaramadığı aşikar.
Yani ama sonuçta pervane en modern dondan e, korunma yöntemi. Bu konuda biz tabii ki yetkililerimizde bu konudaki teşviklerin daha da arttırılması, bütün bölge çiftçisinin kullanabileceği bir duruma getirilmesini talep ediyoruz. Ha belki yani her alanda çok fazla pervane olursa bu derece düşük donlarda da belki yani birlikten güç doğar misali hepsi aynı anda çalıştığında daha iyi neticeler alınabilir. Bu tabii tamamen varsayım tabii ki.
Karpuz, kavun, domateslerin de çoğu ekilmişti. Ama bu dönem daha henüz karpuz, domates, biberlerin çoğu ekilmedi. Sadece e, Akdeniz sahilinde bir on beş bin dönümlük erkenci karpuz ekildi. Orada da yüzde otuz kırk elli üzerinde bir zarar var. Bu don e, yirmi iki Şubat'ta başladı, yirmi beşinde bitti. Don dört gün sürdü ama donun soğuklama süresi uzundu. Akşam saat dokuzdan başlayıp sabah saat sekiz dokuzda devam ettiği için dört gün e, meteorolojik verilere göre eksi bir ile üç arasıydı ama beşleri, altıları, sekizleri bulduk. Ve çiftçimiz bütün imkanlarını kullandı. Bahçede rüzgar pervanelerini, kimisi yeraltı sularını kullandı, kimisi lastik yaptı, saman yaptı ama çözüm bulamadı. Ama rüzgar pervaneleri hakikaten bazı yerlerde işlevini gördü. Ben de bir çiftçi olarak kendi greyfurt bahçemde don rüzgarı olmamasına rağmen komşumun don rüzgarıyla ben bahçemin yüzde yirmi beşini kurtarmış oldum. Yani don rüzgar pervaneleri mutlaka her bahçeye kurulmalı. Bu da elli altmış dönüme kurulduğu için bunun da maliyeti bir buçukla iki milyon arasında değişmekte. Ziraat Bankası tabii sıfır faiz veriyor ama aslında bunun daha çok böyle hibe yoluyla çiftçiye verilmesini bekliyoruz. Niye? Çünkü biz Çukurova'nın tamamında dört gün boyunca don yaşadık. Çukurova denince Akdeniz'in tamamı değil. E, Akdeniz'in mavi suları, Toros Dağları'nın etekleri arasında kalan, e, batısında Mersin, doğusunda Osmaniye olan geniş bir alanda biz yılın üç yüz altmış beş günü ekim dikim yaptığımız için genelde Türkiye'nin erkenci turfanda zebze meyve üretimi buradan yapıldığı için biz Şubat'ta ürün ektik. Yalnız Tarsim diyor ki ben tarla ürünlerini bir Mart'tan sonra kapsama alırım. Ama patates Aralık ayında ekildiği için Ocak'ta Şubat'ta toprağın üzerine çıktığı için Tarsim bunu kapsama içerisine almıyor. Aslında çiftçimiz Tarsim'e güvenmiyor. Tarsim aslında düzenli çalışan bir kuruluş değil. Ben bunu sürekli haber de yapıyorum. Bayağı sıkıntıya giriyorum. Tarsim aslında görevini yapsa çiftçimizin tamamı aslında Tarsim yaptırır. Sadece Ziraat Bankası'nda sübvansiyonlu kredi şart olduğu için çiftçimiz mecburen Tarsim yaptırıyor. Avrupa'da Tarsim yaptırma oranı yüzde kırk beş elli, bizde yüzde yirmi yirmi bir. Tarsim o eğer sübvansiyon kredi olmasın, Tarsim yaptırma oranı yüzde üçleri beşleri geçmez. Biz başkanımızın az önce anlattığı gibi inan Çukurova'nın tamamı afet bölgesi kapsamına alınmalı. Ziraat Bankası Genel Müdür Yardımcısı geldi, bölge başkanımız odamız ziyarete geldi. Onlar bu borç ertelenirse sadece yüzde yirmi beş indirim olacak. Yani yüzde yetmiş beşi yine faizle ertelenecek.
Sadece onları borcunuzu kapatıp açarsanız daha mantıklı olur. Aslında hükümetimiz tarafından sıfır faizli iki yıl borçların ertelenmesini bekliyoruz.